Kim demiş ki İnegöl, mobilya, köfte, öbürü neydi? Ha, kaplıca. Kaplıca merkezidir diye. İnegöl Kıran Köyü'nde meyvelerin en güzellerinin mevsimi gelmiş. Tabiri caizse dalları basmış kiraz. Sadece bu çekimde biraz zorlandık hafiften. Bizim Mehmet, ben maymun muyum ağaca çıkacağım falan dedi. Biz de kusura bakmasın Mehmetçiğim, bir şempanzenin eline verdik. Ağaca çıktı. Şu seyrettiğiniz görüntüler Charlie tarafından çekildi. Ve zıp zıp zıplıyordu. Netlik ayarını vesairesini falan çok zor öğrettik. Charlie, iyi misin Memo? Hı? Ağacın tepesinde. Gerçi biz zorlanıyoruz da buradaki bütün ahalinin aşağı yukarı yaşam biçimi. Pıt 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 çok çevikler, ağaca çıkıyorlar. Kiraz toplama mevsiminde kirazlar toplanıyor. Bunların içerisinde aradık, sorduk, soruşturduk. Aşağıda da biraz etrafı dinledik. En geveze, en çenebaz, dili hiç susmayan ki kayıttan itibaren sessiz ki bu rekor kendisinde. Hayatında en uzun suskun kaldığı süre. Yoksa aşağıdayken falan sadece kendi sesini duyuyorduk biz. Bir bıcırık hanımefendiyle konuşmaya çalışacağız. Daha doğrusu o başladığı zaman nasıl susturacağız onu da bilmiyorum. İsminiz?
Öznur.
Ağaç tepesinde bile olsa genç kız genç kızdır. O ne dönüştür yarabbim. Öznur. Memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
Yaş kaç Öznur Hanım?
20.
20.
Evet.
Evli bekar.
Bekarım, koca arıyorum. Zenginlere buradan duyurulur.
Tepesinde. Olur. Zaten zenginler ağaç tepesinde kim var da evlenelim diyorlar. Kızım ağaç tepesinde nerede bulacaksın kocayı?
Yani. Canım tarlaya insan, yani insanlar geliyor.
Kirazın tepesine çıkmaz ki zengin.
Bak sen sesimi duydun çıktın, ben onları çıkarmasını bilirim, sen merak etme.
Demek ki seni burada meow meow bağırman.
Yani onlar da havlıyorlar, yani atlıyorlar.
Zenginler beni. Ama evlendikten sonra Allah korusun kedi köpek gibi şeyi de var.
<clears throat> Yani.
Bu işin. Okul mokul Öznur Hanım.
Yok, lise 1 terk ederim.
Ne zaman geldiniz bura?
Mesudiye'den geliyoruz buraya çalışmak için.
Kozlu Köyü'ne Mesudiye'den geliyorsunuz.
Evet.
Yevmiye ne kadar günlüyor?
Günlük 22.
Fena değil.
İşçi başımız sağ olsun. Çok çenecidir benim gibi. O yüzden yani 22 aldık.
İsmi nedir?
Pakize'dir. Kendisine buradan sesleniyorum. Pakize ho neredesin? Bak duydunuz. Şahsen o da benim gibi çok konuşur.
Ne yapar işçibaşı?
Ne yapar işçibaşı? İşçibaşı işleri ayarlar, patronları bulur, işçilere haber verir vesaire.
Kim ne ağaca çıkacak ona o mu karar veriyor?
Yok hayır, ağaca çıkabilen insanlar genellikle ağaca çıkabilir. İşte benim gibi zayıf olanlar genellikle çatalda kalırlar tek başlarına falan yani.
Kilo olmak avantajlı mıdır kilolu olmak? Evet.
Evet, çok rahattır.
Evet.
<laughs> Evet.
Kiraz toplama işinde çalışıyorsanız kilo bir avantaj. Yer görevi veriliyor. Biraz zayıf ya da çevikseniz vay halinize. En tepeye kadar çıkarsınız.
Evet. Evet.
Kiraz başka türlü toplanmaz mı Öznur?
Ya merdivende falan da toplanabiliyor ama genellikle çatallardan daha kolay alınıyor. En yüksek yer daha avantajlı oluyor insanlar için genelde.
Yalnız maşallah süsümüzden püsümüzden pek geri kalmıyoruz.
Yani aslında kapalıyımdır ama burada rahat çalışmak için böyleyimdir.
Hayır, oyalı da yazma başınızda.
Yani oyalı falan.
Peki günün birinde ağaç tepesinde sizi hayırlı bir kısmetin bulma ihtimali var mıdır Öznur?
Ay çok yüksek. Anlatamam. Hele kıran
O kadar yüksek bir ihtimal ki
Evet, şu an kimse yok.
10 metre var mıdır yerden?
Yani.
Hayırlı kısmetler size Öznur hanımefendiciğim.
Ay teşekkür ederiz, sağ olun.
Sevgili konuklarımız, kaptanız konuşuyor. Şu an yaklaşık yerden 25 metre yukarıdayız. Yaklaşık
Şoray Bey şu an korkudan ölmek üzere.
1,5. Saçmalama be! Yaklaşık 1,5-2 dakika içerisinde yere inmiş olacağız. Aşağıda görüşebilmeyi ümit ediyorum. Her dalda ayrı bir insan, ayrı bir yaşam. Merhabalar.
Merhaba.
Şöyle bir yüzünüzü uzatın da bir görelim sizin gül cemalinizi.
Benim oturmam lazım aslında. Ben böyle bitiremem.
Oturunuz, buyursunlar, otursunlar. İyisiniz inşallah.
İyiyim, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Yukarıdan aşağı inerken eşarbınızı tekrar bağladığınızı, şöyle bir düzelttiğinizi, tabiri caizse hafiften bir süslendiğinizi gördük.
Evet. Evet.
Nedir efendim bunun sebebi? Ağaç tepesinde insan niye süslenir?
Ağaç tepesine süslen diye ben. <laughs>
Yok, dal biraz inceymiş, önemli değil.
Yok yok, o kırılmaz. Siz onu rahatlıkla basabilirsiniz.
Başka bir yer bulduk. Sizin isim efendim?
Hava.
Yaş?
21.
Bekar.
Evet.
Öznur sanıyorum evlilikteki en büyük rakibiniz.
Biraz öyle oluyor.
Peki bir ipte iki cambaz oynamaz, iki bekar aynı ağacı niye paylaşıyorsunuz?
Niye paylaşıyoruz? Bilmiyorum, mecburiyetten.
Var mıdır bir sözdür, nişandır?
Yok, hayır, hiçbir şey yok.
Şöyle yavukludur.
Yok, yok, yok. İstemiyorum.
Niye?
İstemiyorum. <laughs>
Hayır, istemez istemezsiniz de yani yaş 21 artık ufak ufak.
Ya, ufak ufak olur, şimdilik yok.
Ve ağaç tepesinde var mı bulma ihtimaliniz?
Çaktırmayın olayı. Yok.
Öğle uykusu. Kolay gelsin. Hoş bulduk. Nasılsınız?
Hayır.
Bulmuş bu rahat döşeği.
Buldu.
Ana kucağından daha rahat bir döşek var mı? Yok. Dünyanın en ortopedik, en rahat yatağı. Ana kucağı.
40 yaşında da olmaz ki o iş. Annem tepiyi yapıştırır bana. Gitme. Sizin isim efendim?
Nazife.
Nazife Hanım. Siz çalışıyor musunuz burada?
Çalışıyoruz.
Ha.
Muhtarın hanımıyım ben.
Muhtarın hanımı. Yani buraların first lady'si. Tarla kimin efendim? Bağ bahçe.
Muhtarın var.
Burada mı muhtar?
Burada.
Aa, ismi ne?
Kazım.
Kazım Bey.
Gel.
Patron adamın hali başka tabii biraz. Kibar olacak ya. Gel şöyle. Evet. Gel. Nasılsın?
Sağ olun, iyiyim, siz nasılsınız?
İyi çok şükür. Kaç dönüm burası?
22.
Maşallah. Da Allah. Bu kadar mı? Başka yok mu?
Var daha.
Daha var.
<laughs> Evet.
Nerede sevdiniz efendim birbirinizi? İlk nerede gördünüz?
Okulda.
Okulda mı?
Aynen.
Mektep aşkı.
Mektepte.
Lisede?
Yok, lise yok.
Ne, ilkokulda mı göz koydun?
İlkokulda başladık.
İlkokulda.
Aynen.
Aynı sınıfta mıydınız?
O biraz daha küçüktü benden yoksa.
Allah kolaylık versin. Nasılsınız efendim?
İyiyim, hoş geldin.
Tamam o uyanmadı. O kadar orada gürültü yaptık ettik. İsminiz?
Gülseren kardeş.
Gülseren Hanım. Çalışıyor musunuz burada? Ağaç tepesinde mi, kasada mı?
Yukarıda.
Yukarıda.
Nasıl geldin de yoruldum.
Ağaç taşıyor mu sizi?
Sürekli taşıyor.
Yaş kaç?
45.
45 yaşında ağaç tepesinde ne yapıyorsun sen anne?
Çıkıyorum, topluyorum.
Gelin çıksın ağaç tepesine çalışsın.
Ha, gelinler kıymetli.
Nasıl kıymetli?
Zor alıyoruz onları.
Ne verdiniz ki?
Her şey. Gelin kolay mı alınıyor? Sen almadın mı hiç?
Sen yok alma. <laughs> Bir yaş kurtarmıyor daha. Ufak bizimkiler.
Evet.
Onlar sıcak şeydi, onlar serin yerde, sen sıcakta ağaç tepesinde.
Hayır, sıcak değil ki. Bize serin geliyor ağaçlar. Evler daha sıcak.
Annem ne diyeyim ben sana ya?
Neden?
Gelinleri evde oturt, sen kalk çalış.
Evet. Ne olacak?
Allah kolaylık versin.
Büyükler her şeye katlanır.
Şimdi
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.